Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız hocam?
İyiyim Murat'cığım.
Siz nasılsınız?
Sen nasılsın? Ben sana soracak. <laughs>
Hocam ben de niye böyle oldum ben anlamadım şimdi. <laughs> Şaşırdım bir anda.
Ben sana sormayınca siz nasılsınız?
Evet.
İyiyim ben. Bir daha iyiyim Murat'cığım. Sen nasılsın?
Ben neyim hocam?
Çok iyisin belli. <laughs>
Bir an şaşırdım dedim, ne oluyor? Nasıl cevap vereceğim?
Giriş yapamadı.
Evet. Bugünkü konumuz hocam, devam ediyoruz yine.
Devam, dolaşım sistemine devam arkadaşlar. Bu sefer sizinle kan grupları nasıl tayin ediliyor onlardan bahsedeceğiz.
Hı. Aa, tamam.
Evet. Sen kan grubunu biliyor musun?
Galiba A'ydı hocam ya.
Galiba.
Galiba.
<laughs>
Tam emin değilim ama A'ydı.
Peki. Hemen kan gruplarından bahsedelim. Hatırlarsanız bir önceki derste aslında ufak bir çıtlatmıştık nasıl belirlendiğini kan grubunu. Bizim
Böyle döndüren döndüren döndüren.
alyuvardaki antijenler tarafından belirleniyordu arkadaşlar.
Ama ilk önce döndürürüz hocam.
Şimdi biz kan grubuna baktığımızda alyuvar zarında bulunan ve kan grubunun belirlenmesinde görev yapan moleküllere antijen dendiğini zaten söylemiştik.
Hı.
Şimdi bu antijenlere karşı oluşturulan plazmadaki savunma proteinlerine ne diyeceğiz? Antikor.
Hocam bu şeyler birbiriyle savaşıyormuş. Mesela A grubu bir insana B verirsen savaşıyormuş.
Tabii savaşıyor ve ölüyor.
Haksızlık mı?
Niye haksızlık ya?
Ya niye hocam? Kan kandır yani.
Onda protein yok.
Ayrımcılık mı yapıyor?
Olur mu öyle bir şey? Kan kan değil işte canlılar için. Şimdi antikor deniyor arkadaşlar. A ve B olmak üzere normalde bizde iki çeşit antijen, plazmada ise iki çeşit antikor bulunuyor.
Hı. Evet.
Doğru mu? Uygun olmayan kan alışverişinde antijen ve antikorlar birleşerek çökelmeyi meydana geliyor. Biz bu olaya aglütinasyon yani çökelme diyoruz. Şimdi kan grupları nasıl belirleniyor? Hemen ondan bahsedelim.
Hı.
Bizim normalde böyle minnak minnak 3 tane tüplerimiz var.
Evet.
Biri anti A, biri anti B, biri de anti D antikorlarıdır.
Hı.
Sonra biz bir tane lam alıyoruz arkadaşlar. Lam böyle bir cam parçası uzun. Lamın üzerine 3 damla kan damlatıyoruz.
Tamam.
Sonra anti A'yı alıyoruz, birinin üzerine damlatıyoruz. Anti B'yi alıyoruz, birinin üzerine damlatıyoruz.
Hı.
Anti D'yi alıyoruz, diğerinin üzerine damlatıyoruz.
Tamam. Anladık kanımız.
Damlattık ya, şöyle birazcık bekliyoruz. Hatta böyle pıt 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 çalkalayabiliriz de onu. Sonra bak beklediğimizde böyle kanda eğer çökelme meydana geliyorsa, tortu oluşuyorsa, bu çökelme de şeye benzetiyorum ben.
Evet. Hı.
Böyle bozulmuş ayran olur da böyle pütür pütür kalır ya, yoğurt parçaları.
Ha, üzerinde şey oluyor. Tamam.
Aynen ona benziyor birazcık. Böyle bir şey olursa demek ki sen o kan grubundasın demek oluyor.
Anladım.
Şimdi mesela şu sade düz yuvarlaklar çökelme yok. Yani kan normal. Ama böyle pıt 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 bir sürü yuvarlak varsa buna da çökelme var.
Tamam.
İkisi de yok olmuş da şunu var yapalım. Yanlış olmuş.
Buraya da çökelme var diyelim.
Bu demek ki kansızmış hocam. <laughs> Hiçbirinde.
<laughs> Yok öyle demeyelim. Şimdi ben anti A damlatıldığında çökelme varsa A antijeni var demek ve burada o kan grubu oluyor değil mi?
Hı hı.
Mesela birinci örnekte lamın üzerine 3 damla kan koymuşum. Anti A, anti B, anti D üçünü de damlatmışım. Üçünde de çökelme olmuş mu?
Evet.
O zaman bu A antijeni içeriyor. B antijeni içeriyor. Bir de RH antijeni içeriyor demek mi oluyor?
Hı hı.
O zaman bunun kan grubu ne oluyor? AB RH pozitif oluyor.
Pozitif.
Geldim bir diğerine. Yine 3 damla kan koydum. Anti A'yı damlattım ama çökelme olmadı.
Aynen.
Anti B'yi damlattım, çökelme oldu. Anti D'de çökelme oldu. O zaman bu ne olacak?
B RH pozitif.
B RH pozitif olacak. Bir başka örnekte 3 tane yine kanım var. Hiçbirinde çökelme olmamış. O zaman hiç bu antijen içermiyor demek oluyor. O zaman bunun kan grubu da 0 RH negatif oluyor. Sonra yine bir tane var. Bu benim kan grubum.
Oo.
Evet. A'da çökelme var ama diğerlerinde çökelme yok. O zaman bunun kan grubu ne oluyor? A RH negatif olmuş oluyor.
B pozitif de benim olsun. Olur mu hocam?
B pozitif de senin mi olsun? Yapalım mı hemen şuraya?
Var hocam zaten. B'yi de ben aldım işte.
He, pardon.
Sıfır zor bulunuyor hocam. Onu almak istemiyorum şimdi.
Ya.
Çok olandan alayım mı?
<laughs> A'yım dedin az önce.
Ya olsun hocam, B olsun ya.
Tamam peki 0 desen o. Şimdi hemen arkadaşlar bakarsak. A kan grubu bireyin, biliyorsunuz bu arada kan gruplarında eş baskınlık denilen bir olay vardı. A ile B birbirine eş baskındı arkadaşlar. Tablomuzu incelersek. Kan grubu A ise bunun genotipi AA da olabilir, A0 da olabilir. Bu çünkü 0 çekinikliktir arkadaşlar.
Hmm.
0 varsa hani A baskın olduğu için A'nın özelliği çıkacak. Bunların al yuvarında A antijeni bulunur. Kan plazmasında da B antikoru bulunur arkadaşlar.
Aynen tam tersi antikor.
Tam tersi olacak. Eğer A antijeni bu A antikoru bulunsaydı çökelme olurdu zaten.
Birbiriyle kardeş saldırısı.
Aynen ölürdü. O yüzden olmuyor. Tam tersi bulunuyor. Şimdi eğer B kan grubuysa genotipin BB de olabilir, B0 da olabilir.
Hı hı.
Al yuvarında ne bulunacak? B antijeni bulunacak.
Evet.
Antikor olaraktan da A antikoru bulunuyor.
Ha.
Eğer bizim kan grubumuz AB ise genotipinde tek bir şansım var. AB kan grubu olacak.
Hı hı.
AB genotipine sahip olacak. Bunların antijeninde al yuvarında hem A hem de B antijeni bulunacak. Antikor bulunmayacak. Eğer bir tane antikor bulunursa çökelme meydana gelir.
Yani
Yine birey oluyor.
kan zehirlenmesi.
O yüzden bu da olmuyor. Aynen. Sıfır kan gruplu bireylerin genotipi zaten sıfır çekinik olduğu için arkadaşlar mutlaka ve mutlaka 0-0 olmak durumunda.
Hı hı.
Bunların al yuvarında hiçbir antijen yok. Plazmasında da A ve B antikorları bulunuyor.
Aa, değişikmiş.
Aynen.
RH faktörüne baktığımızda RH arkadaşlar Rhesus denilen RH diye başlıyor.
Hı hı.
Bir maymunun kanında bulunan bir proteindir. Eğer bu senin kanında varsa RH pozitif, eğer senin kanında yoksa bu protein RH negatif kan grubuna sahip oluyorsun.
Bende varsa ben maymun mu oluyorum?
Hayır, maymunda bulunan protein sende bulunmuş oluyor.
Haksızlık mı? <laughs> E bende de onda da var, bende de.
Ya var diye sen illa kendini onda niye bir kıyaslıyorsun ki?
Neydi hocam şey vardı ya işte patatesde de 46 krop yok.
Hayır, muzda.
Neydi? Muzda ha. Biz muz muyuz hesabına.
Evet, aynen. Yani biraz bu konular değişik. Şimdi arkadaşlar RH pozitifse RH'lık baskınlıktır. Baskın olarak görülür. Büyük harfle temsil edilir. Büyük R büyük R'de RH pozitif olur. Büyük R küçük R'de RH pozitif olur.
Hı hı, aynen.
Al yuvarlara baktığımızda RH antijeni bulunacak bunda. Ama antikor bulunacak mı?
Hayır.
Hayır. RH negatif çekinikliktir arkadaşlar. Sadece küçük r küçük r olduğunda bu bireyde bu özellik görülebilir.
Hı hı.
Al yuvarında antijen bulunmayacak. Sadece kan plazmasında RH antikoru bulunmuş olacak.
Olacak.
Şimdi RH negatif kan grubundaki bireyin kanında doğal olarak RH antikoru bulunmaz. RH pozitif kan, RH negatif bireye kan verilirse RH antijenine karşı antikor oluşturulacak ve çökelme meydana gelecek ve birey ölecek burada.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar şu klasik ilkokuldan beri gördüğümüz kan alışveriş şemasıdır.
Evet.
Ama ve lakin bence bana göre çok doğru bir şema değildir.
Niye?
Normalde birazdan anlatacağım ama işte kan verir alır filan diyoruz. Biz bunu uygulayamıyoruz, olmuyor. Çünkü çok nadir bireylerde bu kan alışverişi tutuyor.
Aa.
Nasıl yani? Daha da anlatırken söyleyeyim.
Mesela ben B'yim, siz de B'siniz. Direkt ben size kan veremiyor muyum?
Yok yok, öyle değil. Şimdi mesela bizim AB kan grubumuz genel alıcıdır.
Tamam.
Hem A'dan kan alabilir, hem B'den kan alabilir, hem de sıfırdan kan alabilir. Tamam mı?
AB'liler şanslı.
Şanslı diyoruz ama işte öyle olmuyor. Hem de kendi AB kan grubundan alabilir.
Hı.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu AB'den alırken bunu önceden bireyde deniyorlar. Bireyin işte AB kan grubu bireyin kanından alıyorlar. Sonra A kan grubuyla birleştiriyorlar. Çökelme olacak mı olmayacak mı? Ama çoğunlukla kan proteinleri birbirine uymadığı için çökelme oluyor. Biz buna genel alıcı diyoruz ama çok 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 zor durumda kalmadığımız sürece AB kan grubu bireye şu kan gruplarından kan vermiyoruz.
Hmm. Wow.
Evet.
Anladım.
Sıfır da genel vericidir. Çünkü hiçbir antijeni içermediği için herkese çok rahat bir şekilde kan verebiliyor.
Aynen.
A'ya da B'ye de AB'ye de. Ama tekrar ediyorum, yine biz bunu mecbur kalmadığımız sürece kullanmıyoruz.
Ben.
Bizim için önemli olan herkesin kendi kan grubundan kan alıp kan vermesi.
Hmm.
İşte B kan grubu birey B'den alsın, A kan grubu birey A'ya versin, A, B'ler kendi arasında, sıfırlar da kendi arasında kan alışverişi yapsın.
Sıfırlar zavallı hocam ya.
Evet, sıfırlar çekinik olduğu için biraz sıkıntı. Kan alışverişinde kan verenin antijenine, kan alanında antikoruna dikkat edilir.
Hmm.
Eğer bunlar birbirine uymazsa çökelme meydana gelebilir. Bu da bireyin ölmesine neden olur.
Aynen.
Şimdi bu ölme derken bir kan uyuşmazlığı denilen bir problemimiz, bir rahatsızlığımız var.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Hemen onlardan bahsedelim arkadaşlar. Kan uyuşmazlığı tamamen anne ve bebek arasında olan bir olaydır.
Hı.
Annenin kan grubu negatif, babanın kan grubu pozitif ise doğacak çocuğun kan grubu da pozitif olduğunda anne ile bebek arasında kan uyuşmazlığı görülür, meydana gelir.
Wow.
Evet. Bu durumda ne oluyor biliyor musun? Fetüsün al yuvarlarında RH antijeni bulunuyor. Hamileliğin başlarında anne ve embriyo arasında madde alışverişini sağlayan bizim plasenta bu antijenlerin anneye geçmesini engelliyor. Ancak doğuma yakın dönemlerde bizim bu plasentanın geçirgenliği artıyor. Geçirgenlik artınca fetüsteki yani bebekteki RH antijenleri annenin kanına geçiyor. Ama annede RH antijeni yok.
Hmm.
Annede RH antikoru var. O zaman bu annenin RH antijeniyle annenin akyuvarındaki antijene karşı anne antikor üretmeye başlıyor. Antijene karşı antikor üretilince antijenle antikor bir araya gelince çökelme meydana geliyordu.
Hmm. Yani
Ve kan çökmeye başlıyor. Kanın çökmesi demek de vücudu işte savunmaya geçmesi demek oluyor aslında. Ve bebek burada ölüyor. İlk bebeklerin doğma olasılığı yüksektir. Çünkü anne bu antijeni tanıyıp buna karşı antikor üretene kadar bebek zaten doğuyor.
ya
Ama ilk bebekten sonra diğer bebeklerin bu hastalığa hastalık ne ya?
doğma şansı
Bu işte kan uyuşmazlığının görülmesi daha fazla oluyor. Doğma şansı azalıyor arkadaşlar.
aşıdaki mantık olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aşı olduğunuzda vücudunuz antikor üretiyor ama hasta olduğunuzda aşı olmanız bir saçmalık oluyor yani.
Aynen, gereksiz oluyor. Burada da bunun aslında tedavisi var. Hemen anne aşı oluyor, iğne oluyor. İğne olunca da hamile işte bebek doğmadan önce iğne oluyor ve annenin vücudu bebeğe karşı savaş açmayı bırakıyor, durduruyor.
Hmm.
Evet. İşte bizim bu anne ile bebek arasındaki kan uyuşmazlığına eritroblastosis fetalis deniyor. Eritroblastosis fetalis deniyor arkadaşlar. Ve eğer anne iğne olmazsa bebekte sarılık ve kansızlık görülüyor arkadaşlar.
Aynen.
Bu da yine bebeğin sağlığının bozulmasına neden oluyor.
Ya doğsa bile büyük ihtimalle sağlığı bozuk bir şekilde doğacak yani. O yüzden dikkat edilmesi önemli bir konu.
Aynen. Kesinlikle. Zaten bu nikah kıyılmadan önce sağlık raporları isteniyor ya.
Hı hı.
Orada anne ile babanın kan grubuna bakıyorlar. Anne negatif, baba pozitif diyorlar ki sizde böyle kan uyuşmazlığı meydana gelecek. Hani bunun tedavisini görün diyorlar. Zaten hemen o sırada anneyi bilinçlendiriyorlar bu konuda.
Evet.
Artık bu konu bence ilerlediği için de çok bir sıkıntı olmuyor.
Herkes bilgilendirmesi yapılıyor.
Evet, bilinçli bence. Şimdi gelelim kan bağışına.
Evet, en önemlisi.
En önemlisi bence.
Bronz madalyam var hocam benim.
Wow. Hava atmak gibi olmasın ama benim de var.
Hedefimiz altın bakalım.
Olmadı şimdi.
<laughs> Ya. Ne şimdi bronz madalyayı arkadaşlar açıklayalım mı?
Ya, olur hocam, açıklayabilirsiniz.
Arkadaşlar Kızılay'a düzenli kan bağışında bulununca 10.
Hı hı.
Kan verişinde bronz madalya, 25.
Bronz.
kan verişinde gümüş madalya, 10, ha 20 mi 25, tamam 25'te de ya da 25-30'da da altın madalya veriyorlar size.
Yok, yanlış oldu. 20'de 10, 10, 10, 20, 25. Öyle bir şeydi.
İşte böyle seviye seviye. Sen de ondan fazla o zaman kan bağışında bulunmuşsun.
Hı. Evet.
Ben de aynı şekilde düzenli olarak vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel bir şey hocam.
Çünkü kan bağışı gerçekten önemli arkadaşlar.
Hı hı.
Bakalım kan bağışı ne işe yarayacak?
Evet.
Nedir? Onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar hastalık ya da kaza sonucunda biliyorsunuz yüzlerce insan kan bulamadığı için hayatını kaybetmektedir.
Hı hı. Ameliyat sırasında çok fazla tüketiyorlarmış hocam ben.
Ameliyat sırasında tabii hızlı bir şekilde
Hani düşünün bizden bir şey alıyorlar, o torba diyelim biz.
aynen 200 mili, 150-200 herhalde tahminimce.
Ve onlar ortalama bir ameliyatta yaklaşık o değiş yani
5, 6, 10 yani ameliyatın ciddiyetine boyutuna göre değişkenlik de gösteriyor.
aynen.
Oldukça fazla da kan grubuna, yani kan grubu çeşitliliği olduğu için kana ihtiyaç duymuş oluyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kan bağışı bekleyen insanların sayısı çok fazla olduğu için ve böyle ani yaralanmalarda işte kazadır, hastalıktır, bu ani yaralanmalarda hani kana acil bir şekilde ihtiyaç duyduğumuz için bizim Kızılay denilen bir kuruluşumuz var.
Hı hı. Evet.
Bu Kızılay ne yapıyor arkadaşlar? Bizden aldıkları kanı ihtiyaç anındaki kişilere vermekle yükümlü olan bir kuruluş oluyor.
Hı hı.
Tabii bu Kızılay'a kanı da kim verecek? Doğal olarak da biz vereceğiz arkadaşlar.
Yani.
Eğer biz Kızılay'a kan bağışında bulunmazsak, kan vermezsek onlar da ihtiyaç sahiplerine ulaştıramazlar.
Evet.
Özellikle kış aylarında kan stoğu daha da düştüğü için, daha da azaldığı için ve kaza oranı çok fazla arttığı için kan bağışında bulunmak birazcık daha bu konuda önemli olmuş oluyor.
Hı hı.
Kan bağışında bulunduğun zaman sana hiçbir zararı olmuyor, aksine yararı oluyor. Çünkü senin kan hücrelerin kendini yenilemeye başlıyor. Kendini yenilediği için arkadaşlar yeni kan hücreleriyle daha sağlıklı yaşama devam etmiş oluyorsun aslında.
Aynen. Ya şimdi yaş olarak düşünün. Mesela <coughs> 5 yaşındaki çocuğun bir enerjisini düşünün. Bir de 50 yaşındaki bir insanın enerjisini düşünün nasıl olacağını.
Tabii canım. Yani bu kan hücrelerini kendini zaten tamam 120 gün sonra, 10 gün sonra, 20 gün sonra yeniliyor ama yani yeni kan hücrelerinin üretilmesi, bunu vücuduna uyarı olarak göndermen çok daha sağlıklı olacak.
Hı hı. Evet.
Bizim kan üretme gibi bir hani sıkıntımız yok tabii hastalık durumları hariç arkadaşlar.
Aynen.
Sağlıklı insanlarda vücutlarımız çok rahat hızlı bir şekilde de kan üretiyor. Erkeklerde 3 ayda, kadınlarda da 4 ayda verdiğimiz o kan kendini tamamlıyor aslında.
Fazlasıyla tamamlıyor.
Çok daha fazlasıyla aynen.
Aynen.
3 ay ve 4 ay aralıklarla kan bağışında bulunabiliyoruz biz aslında.
Aynen.
Kan bağışının herhangi bir sağlık problemi yaratma gibi bir durumu yoktur arkadaşlar.
Var hocam ya. O iğne var ya iğne. Of.
Ya hayır ya, iğneden mi korkuyorsun ya, ne?
<laughs> İğne. Hocam ya.
Hayır ya, arkadaşları korkutma şimdi Murat. 10 kere kan vermiş bir insan olarak da bence böyle şeyler söylemeyelim.
Yok. Ya korkmayınız da arkadaşlar. Hani O iğneyi atlattıktan sonra her şey çok basit oluyor. Siz sadece yatıp uyuyorsunuz yani. Onlar zaten her şey bitiyor.
Aynen ya, çok kısa sürede 15-20 dakika, bir de çok kısa sürüyor arkadaşlar. O kadar uzun bir şey de değil.
Yani ya o şey sizin sağlık açınıza göre değişiyor. Yani mesela benim 15 dakika sürmüyor mesela hocam, ortalama 8 dakika içinde mesela çok rahat doldurmuş oluyor.
Ya öyle öyle, hadi 15 dakika hızlı bir şekilde doldurabiliyorsun.
Hı hı.
Ha dinlen, hani hemen kalkmıyorsun sonuçta.
Evet tabii ki.
Dinleniyorsun falan, 15-20 dakika işlem bitiyor. Doğru mu?
Bitti yani.
Bitiyor. Şimdi arkadaşlar bu kan bağışının yanı sıra bir de kök hücre bağışında da bulunabiliyoruz biz.
Hı hı.
Bu kan bağışını bağışlarken kök hücre bağışı da yapmak istiyorum deyip ekstradan bildirirseniz oraya, burada kök hücre bağışında da bulunabilirsiniz. Şu an günümüzde de oldukça yaygın kök hücre biliyorsunuz.
Evet.
Bir sürü çocuk, özellikle minnak kardeşlerimiz bizden bekliyorlar. Yine kök hücrenin de bir zararı yok arkadaşlar. Sizden alacakları ufak bir doku belki onlara bir hayat ışığı olacak.
Hı hı.
Bu yüzden bunlara dikkat edip bağışında bulunursak, etrafımızda bu konuda bilinçlendirirsek çok daha güzel olur.
Hı. Güzel.
Parantez açayım sadece. Bizi izleyen grup genelde lise arkadaşlarımız olduğu için, 18 yaşın altında oldukları için 18 yaşın altında kan bağışında bulunamıyorsun ama 18 yaşını doldurduktan sonra kan bağışında çok rahat bir şekilde bulunabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bireysel olaraktan tek başına. 18 yaşından sonra umarım siz de bilinçli bir birey olaraktan kan verip hayat verirsiniz herkese.
Aynen. Kurtarabilirsiniz.
Aynen, her bir kan bağışı kurtarılmış bir can diyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Ve kan bağışına lütfen etrafınızdakileri teşvik edin diyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.